Herkese iyi geceler. Şu an Endonezya'da Java bölgesindeyiz. Java bölgesine Ijen krateri için geldik. Ubud, Seminyak ve ondan sonraki bölgemiz Ijen'di. Toplamda turumuz 19 kişiden oluşuyor. Fakat gün geçtikçe sayımız azaldı. Şu an buraya 11 kişi geldi. Fakat bu 11 kişinin de 3'ü gelmiyor. Yani 8 kişi olarak yola devam edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz Ijen krateri dünyanın en tehlikeli noktalarından bir tanesi. O yüzden de bizimle gelen arkadaşlarımızın bazıları gelmeye çekindiler. Tırmanırken gaz maskesi kullanmak zorundayız. Şu an saatimiz tam gece 11.30. Bir saat sonra yolculuğumuz başlayacak. Yaklaşık 40-50 kilometre araçla yolculuğumuz gerçekleşecek. Ardından 3,5 kilometrelik dağ yolunu trekking yoluyla alacağız. O da sanıyorum ortalama bir saat falan olur. Ondan sonra mükemmel manzaralarla karşınızdayız. Ijen için artık hazırız. Araçlarımız burada. Rehberimiz ve şoförümüz de burada. 3 jiple yolumuza devam edeceğiz. Toplam 8 kişiyiz. Geri kalan 11 kişi korktu. Artık Ijen'e giriyoruz. Evet. Şu an en zorlu yerdeyiz. Çok ciddi yokuş var. Yani bunun inişi de zor olacak. Şöyle tutayım da. Neyse. Son metrelerimiz kaldı. Varacağız. Bunlar da Ijen'in taksileri. Böyle iki kişi önden, bir kişi arkadan sürüyor. Hanımefendi de oturmuş gidiyor.
Om Gali, mana terusan?
Ya, Apa?
Ben artık dayanamadım.
Turun kalau emang udah.
Arkadaşlar burası çok soğuk. Çok giyinin, en kalın şeylerinizi giyin. Eldiven falan satıyorlardı girişte. Eldiven almadık. Tabii ben de böyle düdük gibi gelmişim. İğrenç. Ijen'e geldim ve sinirimden ağlayacağım şu an. Resmen. Gün doğumunu izleyemeyeceğim yani. Flaşını açar mısın flaşını? Normal. Hayır normal. Şimdi burada sülfür çıkardılar bu şekilde.
Ijen kraterinde günü doğurduk. <laughs> Gördüğünüz gibi ben buradayım. Gitmedim. Gidemedim. Çünkü bu kadar eziyeti çektikten sonra şu manzarayı görmek istiyordum. Ve sonunda gördüm. Tabi bu arada halim oldukça paçoz. Ama yapacak hiçbir şey yok. Lütfen buraya gelirken çok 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 kalın giyinin. Aşırı kalın, kalın, kalın giyinin. Mont alın ya. Atkı, bere, eldiven ne bulursanız alın. Şimdi şu parmağımla gösterdiğim yerde dumanlar çıkıyor ya. Burada gece mavi, mavi alevi görebiliyorsunuz. Gün tam bu noktadan doğuyor. Asit gölü dünyanın en büyük asit gölü burası. 0.5 pH değeri var. Burası dünyanın en zehirli noktası olarak biliniyor. Ijen krateri Endonezya Java bölgesinde bulunuyor. Banyuwangi'den geldik biz buraya. Buraya kesinlikle eğer Java'daysanız ya da Bali'deyseniz muhakkak gelmeniz gerekiyor. Gelmenizi öneriyoruz. İşte manzara budur. Ve şimdi bir saatlik dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Çıkış kadar inişte bizi oldukça yoracak.
Gördüğünüz gibi güne bu muhteşem manzarayla başladık. Yani ne ses kaldı, ne boğaz kaldı, ne vücut kaldı, ne ayak kaldı, bittik. Ama her şey değdi. Bundan sonra yeni yerler artık. Haydi görüşmek üzere.
Artık dönüş yolundayız. Gece de bizi bu yoldan geldik de zifiri karanlık olduğu için görememiştik etrafı. Ama yıldızlara çok yakındık dün gece. Binlerce yıldız vardı tepemizde. Yani elinizdeki fenerler olmasaydı aslında ambiyans daha güzel olurdu. Ama onlar da olmak zorunda. Çünkü bakın yol bu kadar dar ve gece fenersiz kesinlikle yürünmez. Aşağısı da bu şekilde uçurum. Ben çok donuyorum. Çok üşüyorum ben. Çok soğuk, çok. Dönecektim. Artık ağlayacaktım sinirimden. Ama Neslihan dedim dur, dayanırsın sen. Ama iliklerime kadar, iliklerime kadar dondum. Çünkü akıllı sadece sweatshirtle geldim buraya. Onun haricinde içimde hiçbir şey yok. Parmaklarım tutmuyor fotoğraf falan çekerken. Ama yine de tabii ki çektim. Eksik kalmasın dedik.
1,5 saat falan sürmüştü çıkışımız. Çok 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 dik yokuş. Tabii dik olduğu için bu sefer iniş de zor olacak. Ama ineceğiz yani artık. Otura otura ineriz. Kaya kaya ineriz. Ne yaparız bilemiyoruz.